Bologna. İtalya'nın kuzeyinde Kızıl Şehir olarak anılan Bologna, ismini binaların kırmızı tuğlalarından almıştır. Aynı zamanda zengin mutfağındaki Bolognese sosa adını vermiştir. Şehir ayrıca lakabındaki kızıla gönderme yapabilecek düzeyde solcu bir şehirdir. Avrupa'nın ilk üniversitesi bin seksen sekiz yılında burada kurulmuş olup, Dante, Erasmus ve Kopernik ünlü öğrencilerindendir. Roma. Antik Roma, milattan önce dokuzuncu yüzyılda İtalya Yarımadası'nda kurulan Roma şehir devletinden doğarak tüm Akdeniz'i çevreleyen muazzam bir imparatorluk olan medeniyettir. bin iki yüz yıl boyunca bir monarşiden oligarşi ve cumhuriyetin bileşimi bir demokrasiye ve daha sonra da otokratik bir imparatorluğa dönüşmüştür. Fetihlerle Batı Avrupa ve Akdeniz'i çevreleyen bölgedeki egemenliği iç istikrarsızlıkların ve göçebe toplulukların akınlarıyla yıpranmış, Batı Roma beşinci yüzyılda bağımsız krallıklara bölünmüş, Doğu Roma ise Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle son bulmuştur. Roma uygarlığı Antik Yunan'ın etkisiyle gelişmiş olup halen günümüz dünyasında etkindir. Milattan önce yedinci yüzyılda Etrüsklerin Tiber Nehri'nin sığ bölümünde yerleşmesiyle ortaya çıkmıştır. Etrüskler aristokrat ve monarşik bir elit kesim oluşturarak bölgede siyasi kontrol sağlamış, milattan önce altıncı yüzyılda güçlerini yitirmişler, ardından Latin ve Sabin kabileleri yöneticilerin iktidarını sınırlayan bir cumhuriyet kurmuşlar.
Romalılar yarımadadaki halkları boyunduruk altına alınca iç çekişmeler başlar ve alt sınıfların örgütlü isyanlarıyla iç savaş çıkar. Sezar ve ardından gelen imparatorlarla hükmünü sürdüren imparatorluk, yetersiz hükümdarlar ve iktidar çekişmeleriyle çöker ve dış istilalara maruz kalır. Toplumun en altında köleler, üstünde azledilmişler, en üstte de özgür doğmuş vatandaşlar vardı. Cumhuriyet döneminde yoksullar ve kadınlar oy bile kullanamaz, kadınlar tam vatandaş sayılmazlar. Şehirler, hamamlar, tiyatrolar, yollar, kaldırımlar, yaya geçitleri, çeşmeler, iki üç katlı evlerin girişinde dükkanlar yaparlar. Depremler nedeniyle evlerin kapıları dışarı açılır. Vali idaresindeki şehirlerin duvarları reklam ve propaganda şeklindeki duvar yazılarıyla donatılır. Gladyatör dövüşlerinin geçmişi, Etrükslerin savaşlarda yitirdikleri kişilerin onuruna düzenledikleri cenaze törenlerinde, düşman savaş esirlerini dövüştürerek ölülerin kanına karşılık düşman kanı akıtma geleneğine dayanır. Roma halkının oyunları şiddetle talep etmesiyle Roma Senatosu oyunları kurumsallaştırır. Bahis oyunlarıyla toplumun en önemli sosyal rant gruplarından birisi haline gelir. İktidar bu oyunları halkın isyanlarına karşı bir oyalama fırsatı olarak görür ve bu amaçla elli beş bin kişiyi alan bir kolezyum yaptırır. Sıcak havalarda uzun süren oyunlarda halk isyan çıkartınca imparator üstüne tente yaptırır.
Pompei, İtalya'nın kısmi özerk bölgesi Campania'da Napoli şehri yakınında bulunan ve hala kısmen gömülü olan antik Roma kenti. Vezüv Yanardağı'nın eteklerindeki Pompei şehri, Romalı yönetici, aristokrat ve zenginlerinin sapkınlık ve debdebe içinde yaşadığı bağlar, bahçeler ve villalarla çevrili güzel yer. Elverişli iklim ve özellikle zeytin ve üzüm gibi tarımsal faaliyetlerin çiçeklenmesine izin veren volkanik toprak. Adını Herkül'ün devlere karşı kazandığı zafer onuruna düzenlenen anma alayı Pumpe'den alan Pompei.
Napoli, Güney İtalya'nın Campania bölgesinde Tiren Denizi sahilinde komün şehir. Tarih, sanat, kültür, mimari, müzik ve astronomiyle UNESCO Dünya Mirasları listesinde. Atina'dan gelenlerce iskan edilen şehir, milattan önce dördüncü yüzyılda Romalıların, altıncı yüzyılda ise Bizanslıların eline geçti. yedinci yüzyılda kendi idaresini kurdu. Daha sonra Normanların etkisi altına girdi. on yedinci yüzyılda da Napoli civarına yönelik akınlar devam etti. Fransa'da ve İspanya'da hakim olan devletlerin etkisi altında uzun süren bağımlılık döneminin ardından bin yedi yüz otuz dörtte nihayet bağımsızlığına kavuştu. Liman şehri Napoli'de kaçakçılığı yöneten mafya grupları tehlikeli ara sokaklarında şehri de yönetmekte ve son söz son zamanlarda bir kadında. İtalya hükümeti de onlara karışmadan yaşayıp gidiyorlar. Floransa, İtalya Rönesansı'nın doğum yeri, Toskana bölgesinin baş şehri. İçinden Arno Nehri geçiyor. Leonardo da Vinci ve Michelangelo bu şehirde yetişmiş dünyaca ünlü sanatçılar. Dante Alighieri bu şehirde yaşamış ve ilham almış. Henüz gençlik yıllarında ülkesinin tarihi hakkında kitaplar yazan Machiavelli sayesinde Floransa tarihi günümüze aktarılabilmiştir. Sezar'ın önayak olmasıyla kurulan şehir, Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla istilalara uğrar. on beşinci yüzyılda bankacılıkla zengin olan Medici ailesinin eline geçer. Medici neslinin tükenmesiyle hanedan sona erer. bin sekiz yüz altmış birde yeni kurulan İtalya Krallığı'nın Roma ele geçirilene dek başkenti olur.
Hükümetteki değişiklikler ve iç savaşlara rağmen şehirdeki yaşamın devam edebilmesi loncaların dayanışmasıyla olur. bin sekiz yüzlü yılların sonuna doğru mimar Giuseppe Poggi, Poggi Planı adı altında yaptığı modernleşme çalışmalarıyla Orta Çağ'ın en önemli şehirlerinden olur. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman ordusu işgal eder ve şehre zarar vererek geri çekilir.
Siena, sönmüş yanardağ üzerinde bir şehir devleti. Tarım, sanayi, ticaret ve zengin bankerleriyle gelişmiş bir şehir. bin dört yüzlü yıllarda banklarda oturup pazarlıklarını yapan tüccarlar, Roma'ya dönerken kendilerini takip eden hırsızlar tarafından soyulurlar. Bu yüzden para alışverişini bank yerine evlerde yapmaya başlarlar ve soyulmaktan kurtulurlar. Böylece günümüz bankası adını o dönemde üzerinde oturulup alışverişin yapıldığı banklardan almış olur. San Gimignano, Siena'ya bağlı bir komün ve etrafı surlarla çevrili çok iyi korunmuş bir ortaçağ kasabası. O dönemde hacıların geçtiği yol üzerinde, bir tepenin üstünde, Orta Çağ'ın Manhattan'ı. Kardinal Gimignano'nun büyük yardımlarıyla geliştiğinden adıyla anılır. Ferrara, uzun bir zaman tek şehir devleti olarak yaşadı. Bologna gibi kırmızı tuğlalardan yapılmıştır. Şehrin ortasında altı tamamen sarnıç olan bir kale vardır. Bütün şehir Este ailesi tarafından içinde yaşadıkları bu kaleden idare edilir.
Bir baca görüyorsunuz. Bakın V şeklinde kanat var. Askeri Denizcilik Okulu.
Venedik'teyiz. Limandan şehrin içine hareket ediyoruz. Burası en büyük kanalı, taşımacılığı, transportun yapıldığı, büyük transatlantiklerin yanaştığı liman.
Evet, Venedik Liman İşletmeciliği.
Venedik. Karadeniz'den gelen denizciler Yunanistan'ın altından geçerken denizin üstünde bu adacıkları görürler. Taşımacılık için ideal bir liman olabileceğini düşündüklerinden buraya yerleşirler. yüz on yedi adacık üzerindedir. Denizciler bu adaları köprülerle birleştirmişlerdir. Adriyatik Denizi'ne bakan ada balıkçıların adasıdır. Alüvyonlu toprak olması nedeniyle su bulanık görünse de içinde balıklar yüzer. Denizcilikten gelen ticaretle çok gelişmiştir. San Marco meydanında bazilika ve yanında çan kulesi vardır. Karşıya bakınca iki sütun görünür. Birinde gücü temsil eden ve şehrin amblemi olan aslan, diğerinde ise adaleti temsil eden kitap vardır.
Verona, Veneto bölgesinin en büyük şehri. Çok zengin ailelerin oturduğu bu şehirde yollar bile pırıl pırıl mermerden. Moda dünyası burada tanıtılır. Arenada yılda üç kez defile düzenlenir. Yanından debisi en yüksek nehirlerden Adige Nehri geçer. Nehir eskiden asker taşımakta kullanılmıştır. Shakespeare ve Rus yazarlar burada yaşamışlar. Juliet'in evi buradadır. Milano, Lombardiya bölgesinin başkenti ve ulaşım merkezidir. Şehrin merkezinde dünyanın en büyük, gotik tarzda yapımı altı yüz yıl sürmüş olan Duomo bulunur. Dünyanın en eski alışveriş merkezlerinden biri olan Galleria Vittorio Emanuele ve dünyanın en büyük tiyatro binalarından La Scala bulunur. Avrupa'nın ticaret merkezidir.